Herkese merhaba. Borsa ve finans gündemini yakından takip eden değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz. Ee, bu hafta piyasalar için oldukça kritik bir haftaya giriyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu Perşembe günü saat on dörtte faiz kararını açıklayacak. Piyasalarda genel beklenti üç yüz elli ila dört yüz baz puanlık bir faiz indirimi yönünde. Ancak ben iki yüz elli baz puanlık bir indirimi öngörüyorum. Ee, aynı gün Avrupa Merkez Bankası da faiz kararını açıklayacak. Ee, bu karar Euro dolar ve Euro T L pariteleri açısından oldukça belirleyici olacak. Ee, ayrıca Cuma gecesi Fitch ve Moody's Türkiye'nin kredi notu e, görünümünü değerlendiren bir rapor yayınlayacak. E, bu gelişme özellikle yabancı yatırımcı açısından önemli. E, Orta Doğu'da ise gerginlik tırmanmaya devam ediyor. Sosyal medyada yapılan e, Türkiye'ye müdahale etsin gibi çağrılara aldanmamak gerekiyor. Devlet aklı bu konularda son derece dikkatli hareket eder. E, o yüzden bu tür haberlerle panik yapmadan e, yatırım stratejinizi sağlam temellere oturtmalısınız. E, Borsa İstanbul yüz endeksi haftayı on bin üç yüz altmış altı puan seviyesinde kapattı. E, takip ettiğimiz aralık ise dokuz bin sekiz yüz ile on bin sekiz yüz puan arasında. E, su hisselerine özellikle dikkat çekiyoruz. Önümüzdeki yıllarda su dünya genelinde çok daha stratejik bir yatırım alanı olacak. E, bu nedenle uzun vadeli yatırımcılar için e, su şirketlerine yönelmek mantıklı olabilir. E, dolar kuru haftaya yatay bir seyirle başladı. kırk lira otuz sekiz kuruş. E, düşüş beklemiyoruz. Yıl sonu beklentimiz ise kırk beş lira. E, Euro dolar paritesi bir milyon kırk dört seviyesinde. bir on altının altı alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Yıl sonu hedefimiz ise bir yirmi. E, altının ons fiyatı yükselişle üç bin üç yüz yetmiş dolar seviyesine ulaştı. Hedefimiz üç bin beş yüz dolar. E, gram altın T L fiyatı da üç bin üç yüz yetmiş dört lira seviyesine çıktı. Hedefimiz yine dört bin beş yüz lira. Altın pozisyonlarımızı koruyoruz. E, gümüşte de hedefimiz kırk dolar ons fiyatı ve elli iki T L gram fiyatı. E, kripto piyasasında ise dikkatli olmakta fayda var. E, Bitcoin haftaya yüz on dokuz bin dolar seviyesinden başladı. E, ben yüz on bin dolar altı gelmeden yeni pozisyon açmıyorum. E, Ethereum hızlı yükseldi ama üç bin üç yüz dolar seviyesi gelmeden alım riskli olabilir. Yıl sonu hedefimiz dört bin dolar. E, petrol tarafında Brent tipi ham petrol altmış sekiz buçuk dolar seviyesinde. E, düşüşler geçici. Yıl sonuna kadar seksen dolar seviyesini bekliyoruz. Özellikle Orta Doğu'da olası savaş fiyatlamaları petrolü yukarı taşıyabilir ve bu da küresel enflasyonu tekrar tetikleyebilir. E, bu haftanın özelliği Perşembe günü açıklanacak Merkez Bankası kararlarının piyasaları ikiye bölecek olması. Perşembe öncesi ve sonrası tamamen farklı fiyatlamalar görebiliriz. E, lütfen pozisyonlarınızı bu bilinçle yönetin. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve